Gel. İskat. Tamam, yok bir şey, tamam. Alıyorum.
Al.
Yok bir şey, tamam. Tamam, yok bir şey. Onun oğlu, çekim var burada, sus.
Abi söyle. Abi, küçük tane var mı o tarafta?
Şimdi bir 5 dakika sonra tekrar alacağım seni.
Ablam 55 lira, buyurun. Evet. Söyle. Abi söyle bana. Başka bir şey var mı abi? Buyurun. Abla söyle, para kasa 30 lira.
İki simit,
Başka bir şey var mı abla?
iki tane ayrı,
İki simit, iki cevizli.
İki tane. Bir de üç tane
5 ablası.
Üç tane de tahinli ayrı, evet abla.
Ayrı.
Üç de tahinli.
Buyurun. Afiyet olsun.
Üç de cevizli.
Üç tane, iki tane.
Üç abla, üç artı bir o.
Üç cevizli.
Evet.
İki tane daha.
İki de ayrı simit.
Aynen.
Hesaplayacağım. Ayrı ayrı mı hesap olacak?
Aynen. Ay yok, ben verdim.
Tamam o zaman bunları hesaplayacağız. Ayrı konuşulacak ya.
Ayrı koy ama.
Öyle yap.
Hayırları da vereyim.
120, 150.
Bunlar ayrı poşet mi yapalım?
Tamam bunu. 190, 240 lira orası abla. 300, 300, 380, 410 lira kasa, tamam mı abla? 410 lira. Ablam buyurun.
Bir tane simit,
Bir simit, evet.
bir tane de iki tane.
Orta boy var abla şu an. Başka bir şey var mı abla?
Yok, alayım abla, gel.
55 TL kasa. Ablam söyle bize.